Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tül kesimi anlatacağım. Gördüğünüz üzere bir çizgi var. Çizgi gidiyor. Düz bir şekilde gidiyor. Onu da nasıl gidiyorum derseniz tüle göre. Tüle göre kesimler değişiyor tüle göre. Bakın. Yakın geliyorum şu anda. Şu anda çok net belli. Nasıl göstersem şöyle makasın ucuyla göstereyim. Mesela şuradan gideceğim. Kare kare ya. Kare kare olduğu için yavaş yavaş makası çok aşmadan kısa kısa gidiyorum. Böyle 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 gidiyorum. Şu anda şunu devam edelim kesimine. Tabi bunu yaparken masanın üzerinde düzgün çekip düzgün ayarlamamız lazım mesela. Şunu düzeltiyorum. Kırışıklığını alıyorum. Şöyle dengeliyorum. Bakın şimdi gidişatıma. Küçük küçük şeylerle. Nasıl biraz daha geleyim. Evet. Şu anda küçük makas izleriyle aradan karelerden karelerden gidiyorum. Umarım şöyle yapsak. Bakıyoruz, böyle de fena değil. Makası biraz yatırıyorum. Küçük küçük ince ince gidiyorum karelerden. Tam kare, üst çizgi, alt çizgi dengeliyorum. Yani bunun kesimini bu şekilde yapabilirsiniz. Tabi biraz göz yoruyor ama üstüne düzgün çıktığı için güzel oluyor. Şöyle ayıralım. Kitap gibi gider. Tabi dokuma hatası olmaması lazım. Şu an ben gidiyorum ama metreyle ara ara metreyle bakıyorum. Olmuş mu olmamış mı diye olmuş. Yani şaşma var mı? 1-2 milim anca oluyor şaşma onlarda. Zaten olası olan şeyler. Kanalımıza abone olun, destek verin. Soru görüşleriniz olursa yanıtlarız Allah'ın izniyle. Destek verin arkadaşlar. Bol bol abone getirin size zahmet. Beğenin, like atın. Teşekkürler, saygılar.